Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın ilk videosu. Evet, ilk videosu bu konuşalım böyle geçecek. Maalesef biraz bilgisayarım birazcık birazcık kasabilir. Bunun için maalesef ki yapabileceğim bir şey yok. İlk video, ilk umutlar. Discord ile linki açıklamada, bu sunucunun değil tabii ki de. Bizim kendi YouTube kanalımızın Discord'u. Ee, moderatör, moderatörümüz, moderatörümüz size zaten üye veya V I P admin e, vesaire bunları verecektir. Moderatör, moderatörümüz size verecektir yetkinizi yani.
Adam öldü amına koyayım.
Şu an gelirseniz adminlik alacak, alabilirsiniz Discord'umuza. Yani sunucu açacağız biz. Şu an Discord'umuza gelerek admin alabilirsiniz. İki kişiye daha vereceğiz. Sonra bir kişiye de V I P vereceğiz. Size bu kadar. Alımlarımız bitecek. Ben aslında dün başlayacaktım. Dün başlayacaktım ama işte vesaire vesaire şeyler oldu. Program programları falan ayarladım. Bayağı uzun sürdü. Zaten ben kaçta başladım? Dün onda başladım. Dün onda başladım ben program.
Adam öldü amına koyayım.
Yani şu arkadaştan dolayı özür dilerim. Benim yapabileceğim bir şey yok. Adam küfür ediyor. Ee, ne diyebilirim böyle yani. Discord açıklamada alımlarımız vardır. Bu kadar. Ne diyebilirim? Yani bu videoda adım Çınar, soyadım Doğan. Abone olmayı unutmayın. İsterseniz olmayı da bilirsiniz.
Adam öldü amına koyayım.
Beğenirseniz olur, beğenmezseniz de olmayın. Ee, günde ne kadar çekebiliyorsam o kadar video atmaya çalışacağım. Çünkü bilgisayarım benim fazla iyi değil. O yüzden video atmak benim için bayağı bir zor oluyor. Gördüğünüz gibi zaten oyundan da belli oluyor. Hep biraz bilgisayarım kötü yani. bin beş yüz liralık bir bilgisayarla oynuyorum şu an. Yani bin beş yüz liralık bir bilgisayar şu an benim elimde oynadım. İkinci el olduğu için normal fiyatı iki bin beş yüz lira. Ee, hoşça kalın, bay bay.